Cumanız mübarek olsun. Neredeyiz? Karaburun Balık Mezatı'ndayız. Karaburun Balık Mezatı İzmir'e tam yüz kilometre mesafede İskele Mahallesi limanın tam karşısında bulunuyor. Her gün saat on bir otuzda balık satışına başlanıyor. Bugün yine çok güzel dev balıklarımız, güzel balıklarımız var. Hemen size onları gösterelim. Zaman kaybetmeyelim. Çok güzel bir antenimiz var. bir kilo yüz elli gram gelmiş. bin sekiz yüz liradan açılmış. Ama burada ta Kuzey Afrika'dan ülkemize göç eden bir balık var. Trançamız hörgüçlü erkek. yedi kilo beş yüz gram yedi bin beş yüz liraya da açılmış. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hörgüç çıkarmış erkek. Gitgide hörgüç daha da büyüyecek arkadaşlar. Büyüyecekti. on kilo arasında çok süper bir tümsek olacaktı orada. Ve başlamış tümsek. Gitgide büyüyor arkadaşlar. Eti de çok lezzetli. Trança, şiş, ızgara efsane olur. Burada karışık balıklarımız var. Bir tane zarganamız var orada, çok iri. Bir kiloya yakın zarganamız. O da fosfor deposu. O da güzel balıklarımızdan ızgara olur. Burada turnalarımız var. Bugün e, kefallerimiz var. Bak kefallerimiz var. Balıklar altı yüz elli gram iki yüz liradan satışta. Çok güzel mangallık, süper balık. Burada nelerimiz var? Iskaterya fırtına balığı da denir. Derinlerden, taşlarda yaşar, küçük deniz canlılarını besleniyor. Izgarası güzel olur arkadaşlar. Melanurlarımız zaten mevsimsel, e, tavalık, büyükleri ızgara yapılabilir. Bunlar da taşlarda yaşıyor. Eti çok lezzetli. Nisan, Mayıs ve aylarında zaten çok lezzetli oluyorlar. Burada yine kara, kalamarlarımız var. Kafadan bacaklılar. Hemen şu balıkların yanına alalım. Size gösterelim arkadaşlar. En birinci yemi bu. Canlı kalamar ile bu balık ve bu balık yakalanabilir. Çok popülerdir. Kafadan bacaklı on kollu kalamarlarımız bu balıklar için müthiş bir avdır. Onu da söyleyelim. Evet, burada hemen sarı kuyruklarımız var. Akya kuzu da denir. Daha da büyüyebilir. altmış kilosu yakalandı bunun. altmış kiloya kadar büyüyebiliyor. altmış altmış beş kiloya kadar arkadaşlar. Melanurlarımız çok bol. Orada karışık balıklarımız var. Mezata girmeden satılıyor. Lidakilerimiz yine çıtır çıtır olur. Kesinlikle tavsiye ediyoruz çupra ve lidakiyi. Her dönemde benim de favori balıklarımdan biridir. Levrek ve çupra. çupra. Hangileri? Sarı kuyruk onlar. Kuzu. Evet. Çok güzel balığımız. Bakalım kaç liraya gidecek? yedi kilo beş yüz gram yedi bin beş yüz liraya açıldı. Bu balık birazdan satışa çıkacak. Bayağı da talep var balığa. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Abdurrahman abi hazır.
Turan hazır. İsmet abi hazır, gerildi. Herkes hazır. Müşterilerimiz de geldi arkadaşlar. Yine popüler bir mezat olacak bugün. Öyle gözüküyor. Yarın da arkadaşlar çok güzel balıklarımız var. Bilginiz olsun. Yeni geldi Paragacali'den. Ama bugün çıkamayacak. Biraz önce geldiği için yarına kalacak. Çok güzel deniz çupraları var. İri sargozlar var. Tanesi yedi yüz gram. Yarın cumartesi hep birlikte onları izleyeceğiz. Daha da balık gelecek. Yarın balık popülasyonumuz da çok geniş yelpazede. Bilginiz olsun. Şimdiden haber vereyim dedim. Evet, çok az bir süre kaldı artık. Saatimize bakıyoruz. iki dakika gibi kısa bir süre kaldı.
Dalyanın yanında mı?
Evet, evet.
O yok gene Allah Allah, şuna bak ya. Yam yam gibi. Ya aferin ya. Allah Allah. Uğraşacak. Evet. Ya zeytin değil mi?
Evet arkadaşlar, çok az bir süre kaldı. Havamız da çok güzel bugün. Durgun bir deniz bizi selamlıyor. Hiç rüzgar yok.
Bakın, bakın işinize.
Olur olur mu? Deneyin ya. Yemediniz mi bundan?
Sarı kuyruk yemedim hiç.
Bence deneyin. Yani herkesin damak zevki farklı zaten. Denemeden olmaz. Yani denemek lazım balıkları.
Tamam.
Evet, çok az bir süremiz kaldı.
Bir dakika.
Her gün büyük balıklarla sizlerleyiz. Bundan sonra da çıkacak. Hiç merak etmeyin.
Haydi bakalım.
Daha çok iri balıklarımız gelecek.
Hadi arkadaşlar.
Evet, başlayacak mezat. Nevzat abi yerini aldı. Saat on bir yirmi dokuz. Şimdi son süratle başlıyoruz. Barbun tabağından başlayacağız.
Çal zili.
Barbun tabağından. Evet.
Evet, hoş geldiniz.
Dik çekeceksin ama uzaklaştır.
yedi yüz gram bir barbunuz var, bin beş yüz lira böyle.
En uzakta dik çek. En uzak.
bin beş yüz. Yaz. Peşin.
Ve Full H D ayarlasana telefonu.
U H D'de kalmış. T H D'ye ayarlı.
İşte hayır, evet.
Temizlensin.
Çünkü bir hata oldu ya. Hatadan korkuyorum.
Full H D. T H D.
Full H D yap.
Evet, Adabey var bir tane. üç yüz elli gram yüz lira.
altmış yok mu? altmış. Tamam, bırak bırak tamam.
Lidakilere geçtik. bir kilo üç yüz lira.
Güzel, o da güzel.
üç yüz.
Ama en uzağında çek. En uzağından alacağım. Şunu, şunu bas.
Karışık bir balığımız var. bir kilo iki yüz gram iki yüz lira.
Yaz abi.
Bana lan, bana ver.
iki yüz.
Kardeşim bu taraf ya.
Peşin yaz.
Bu taraf ya.
Gitsin ya. Çık şuradan.
Evet bu da karışık.
En son olacak.
Bu da bir kilo yüz gram, bu da iki yüz lira.
Yaz abi.
iki yüz. Yaz bunu da peşin. Evet Melanur dört tanesi bir kilo yüz gram üç yüz lira. üç yüz. Yaz deniz kızı. Burası da bir kilo iki yüz gram üç yüz lira. üç yüz. Yazayım mı? Yaz deniz kızı. Burası bir kilo iki yüz gram üç yüz lira. üç yüz. bir kilo yüz gram iki yüz elli lira. bir kilo yüz gram iki yüz elli lira. bir kilo iki yüz elli lira. bir kilo yüz gram iki yüz elli lira.
Evet. Birazdan trançaya geleceğiz. Dev trançaya az kaldı.
Burası da iki yüz elli lira bir kilo.
Sen hazır ol.
bir kilo iki yüz lira Melanur. Melanur meline karışık dokuz yüz gram yüz elli lira. yüz elli.
Evet arkadaşlar, dev balığımız geldi. yedi kilo beş yüz gram trança.
Evet yedi buçuk kilo bir trançamız var, yedi bin beş yüz lira. yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz elli. sekiz bin. sekiz bin yüz. sekiz bin beş yüz. sekiz bin altı yüz. dokuz bin. dokuz bin yüz. dokuz bin yüz elli. dokuz bin iki yüz. dokuz bin beş yüz. dokuz bin altı yüz. dokuz bin altı yüz. Yaz.
dokuz bin altı yüz liraya satıldı.
Ergine yaz.
Evet, antenimiz geldi.
Evet bu da antenli mercan. bir kilo yüz elli gram bin sekiz yüz lira.
Yaz.
bin sekiz yüz. iki bin.
iki bin iki yüz.
iki bin iki yüz.
Hmm.
iki bin beş yüz. iki bin beş yüz. Yaz.
iki bin beş yüz liraya satıldı. Evet, ıskataryalara geldik.
Evet ıskataryalar altı yüz elli gram üç yüz elli lira.
Var var, hallederiz.
üç yüz elli. Yaz. Katmer.
Tamam oldu.
Evet bu da iki tanesi bir kilo iki yüz gram altı yüz lira.
Güzel güzel. Bak.
altı yüz. Katmer yaz.
Belki şu kalamarda girebilirsin.
bir kilo yüz elli gram altı yüz lira. altı yüz.
Kalamar da girgir.
Tabak yaz.
Kalamar güzel. Çabuk ayarlı.
Evet ıskatarya bir kilo dört yüz elli gram altı yüz lira böyle. altı yüz.
Evet, kalamarlara geldik.
Evet taze kalamar bir kilo bin lira. bin. Yaz rota.
bin liraya gitti.
Şuna da dur.
Akya bir kilo üç yüz elli lira.
Yaz.
üç yüz elli, üç yüz altmış, üç yüz yetmiş, dört yüz, dört yüz on, dört yüz elli, dört yüz elli.
Yaz abi. Yetmiş. Yetmiş. Dört yüz on. Ver.
Peşin yaz.
Şey yap. Durdurarak yap, durdurarak, durdurarak.
Evet Akya. üç yüz elli lira bu da dokuz yüz elli gram. üç yüz elli, üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, dört yüz, dört yüz on, dört yüz on.
Yetmiş. Seksen. Dört yüz on.
Peşin yaz.
Orada da var, devam et, durdurarak. Bak geliyor, başla.
Evet bu da Akya sekiz yüz elli gram üç yüz lira.
Yaz abi.
üç yüz. Peşin yaz.
Zarganadan devam, devam.
Evet zargana var bir tane. dokuz yüz elli gram. iki yüz elli lira. iki yüz elli. Yaz. Yarasa yaz.
Turnadan devam et, durdurarak.
Tamam. Evet turnamız var. sekiz yüz gram dört yüz lira. dört yüz, dört yüz on, dört yüz yirmi, beş yüz, beş yüz. Tabak yaz. Evet bu sekiz yüz elli gram, bu da dört yüz lira. dört yüz, dört yüz on, dört yüz elli, yetmiş, dört yüz yetmiş, beş yüz, beş yüz.
On. Yetmiş.
Tabak yaz.
Tamam mı?
Tamam.
Sarı kulak kefalimiz var. sekiz yüz gram iki yüz elli lira. iki yüz elli.
Belki çıpralarla çekeriz, çıpralar.
Yaz. Rota. Evet bu da akyefal. altı yüz elli gram iki yüz lira. iki yüz, iki yüz on, iki yüz on. Rota yaz. Kefal melonur karışık yedi yüz elli gram yüz elli lira böyle. yüz elli. altı yüz gram sibiyemiz var yüz yirmi lira.
Dur bakalım daha tamam.
Evet lidakilere geçtik. bir kilo beş yüz. beş yüz.
Yirmi.
beş yüz elli. beş yüz altmış. beş yüz altmış. Yaz Ergin'e. Evet burası da beş yüz lira. beş yüz. Peşin yaz.
Ayrı ayrı çek, ayrı ayrı. Ayrı ayrı çekelim sana.
Burası dört yüz lira. Bir kilo. dört yüz. Peşin yaz.
Evet, bir, bir kilo üç yüz elli lira. Bir dahaki. bir kilo yüz elli gram üç yüz lira. Iskataryalar var yedi yüz elli gram üç yüz elli lira.
Kalamarda başlar. Ay, ayrı ayrı başlar.
Yok, taze onlar. sekiz yüz elli gram kalamar sekiz yüz elli lira. sekiz yüz altmış, sekiz yüz yetmiş, sekiz yüz seksen, dokuz yüz, dokuz yüz on, dokuz yüz yirmi, dokuz yüz yirmi tabak yaz.
Ayrı ayrı.
Evet, altı yüz elli gram altı yüz elli lira. altı yüz elli, altı yüz altmış, altı yüz yetmiş, altı yüz yetmiş peşin yaz. Evet, melanur bir kilo yüz gram üç yüz lira.
Yaz abi.
üç yüz peşin yaz. bir kilo yüz elli gram üç yüz.
Uzatmayacağım, kapatacağım.
üç yüz. Ergine yaz. bir kilo yüz gram iki yüz elli lira. bir kilo yüz gram üç yüz lira. bir kilo yüz gram iki yüz elli lira.
Onu alın.
iki yüz elli. Bunu da peşin yaz. Burası da iki yüz elli lira bir kilo. sekiz yüz gram iki yüz lira. yedi yüz elli gram yüz elli lira. bir kilo iki yüz gram kalamar var bin iki yüz lira. bin iki yüz elli, bin üç yüz, bin üç yüz elli, bin dört, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz,
bin altı yüz. bin yedi yüz elli.
bin yedi yüz elli, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz. Yaz. Neydi ismi adam ya? Turgut. Evet, bunlar da donuk kalamar. bir kilo yüz elli gram bin lira. Burası da bir kilo yüz elli bin lira. sekiz yüz gram sekiz yüz lira. Evet arkadaşlar, mezat bitmiştir. Tabak fiyatlarından verebilirim.
Evet, mezat bitti arkadaşlar. Şimdi tabak fiyatlarından balıkları alınabilir. Biz geriye çık. Evet.
Evet arkadaşlar, yine dev bir balığımız vardı. Dev balıklar gelmeye devam edecek. Sizlere sağ ol. Görüşeceğiz dev balıklarla. Hemen de e, yayını birazdan kesmek zorunda kalacağım. Dev balıklar var, onlara gideceğiz. E, bir on beş kilo balığımız var. Onun çekimlerini yapacağız. Ondan sonra onları Reels ve kısa videolara yükleyeceğiz arkadaşlar. Onun için yine katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Yarın yine görüşeceğiz. Buradayız. Karaburun'dayız. Yarın çok güzel balıklarımız var. Şimdiden duyurayım. Çok güzel deniz çupramız, deniz çupralarımız var. Al yanaklar ama efsane ve e, sargozlarımız var. Çok büyük, iri. Onlar yarın e, mezata çıkacak arkadaşlar. Onun için yarın burada yine on bir otuzda görüşeceğiz. Yurt içi ve yurt dışındaki, e, dışındaki herkese selamlarımı gönderiyorum. Herkese cuması mübarek olsun. Sağlıkla, mutluyla, sevgiyle kalın inşallah. E, cumanız çok güzel geçsin. Geliyorum abi. E, çok güzel geçsin. Yarın görüşmek dileğiyle herkese sonsuz selamlarımı gönderiyorum. İzmir'in cennet ilçesi Karaburun'dan. Bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.